Herkese merhaba. Bugün ben soruyorum, Deniz cevaplıyor. Daha önce Biz Kimiz videomuzla ailece buraya geliş hikayemizi anlatmıştık. Bu videoda ondan farklı olarak neler olacak?
İstersen kısaca bahsedeyim. Ben Green Card'ı 2006 yılında kazandım ama ailece 2018 yılında buraya gelene kadar Amerika'ya yerleşmedim. Peki neden bunca sene Amerika'ya yerleşmedim ve yerleşmememe rağmen Green Card'ı nasıl muhafaza edebildim? Green Card'ı kazandıktan sonra yaşadığım süreçler, özellikle buraya hiç İngilizcem olmadan gelip nasıl ev tuttum, neler yaptım, sonuna kadar ilgiyle izleyeceğinizi tahmin ettiğim bir video ile karşınızdayım.
Öncelikle bize Green Card kazanma sürecinden bahseder misin?
2005 yılında üniversitede yüksek lisans yapıyorum. O sırada da işsizim. Yani hiçbir yerde çalışmıyorum. Böyle bir gün internette bir ilan gördüm. 2006 yılında da kazandığımı öğrendim. Tabii ben kazanır kazanmaz biletimi alacağım, Amerika'ya gideceğim diye düşünüyorum. Hani Green Card'ın böyle bir prosedürü olduğu, sonrasında belgelerin gönderildiğini, bir mülakatın olduğunu ve bankada özellikle bir para gösterilmesi gerektiğini falan bilmiyorum. Bunlar hep bir süreç alacak şeylermiş. Ben tabii o anda ya ne yapacağım diye bir düşünmeye başladım. Green Card'ı kazanınca kimileri diyor ki ya nasıl olacak, mülakat sırası gelmiyor, şu olmuyor, bu olmuyor, bankada para gösteremiyorum. Ya birazcık şans olacak insanda. Tahminimce ben şanslıydım. Çünkü Green Card kazandığımı öğrendim. Hemen bir iş fırsatı çıktı önüme. Eğer o iş olmasa ben belki de Green Card'ı alamazdım. Yani kazanmama rağmen buralara gelemezdim. Ne oldu derseniz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmaya başladım. Aslında bu iş fırsatı çıkınca ben girmeyi de pek düşünmemiştim. Çünkü Green Card çıkmış. Kısa bir süre sonra Amerika'ya giderim. O fikirdeyim. Baktım para yok elimde. En azından dedim ki çalışıp para yaparım. Ondan sonra mülakat olur. Ben de Amerika'ya çıkar giderim. Tabii kazın ayağı öyle olmadı. Ben Amerika'ya uzun yıllar yerleşmeyince uzun yıllar orada çalıştım. Biraz size bu Green Card'ı kazandıktan sonraki süreci de anlatayım. Orada da ilginç böyle küçük nüanslar var. Dedim ya biraz önce hani biraz şanslı olmak lazım. Yani belediyeye giriş benim için büyük bir şanstı. Oradaki çalışma sürecimde başıma gelen şeyler de yine şansımı arttırdı benim. Bir yandan çalışıyorum ama forumları da okuyorum. Şimdiki gibi böyle Green Card'la ilgili çok forum yok. Çok kısıtlı imkanlar var. O yüzden böyle araştırabildiğim kadarıyla araştırıyorum. Baktım ki yani çok yüksek bir meblağ gösterilmesi gerekiyor bankada. Çalışmama rağmen mülakata kadar da o bahsedilen paraları biriktirmem mümkün olmayacak. Ben de araştırma işine girdim ne yapabilirim diye. Baktım kimi insanlar diyor ki Amerika'dan bir iş teklifi bulabilirsiniz ya da bir sponsor bulabilirsiniz. Benim aklıma yatan böyle bir iş teklifi bulmaktı. Hani konunun biraz daha anlaşılabilmesi için belediyenin hangi biriminde çalıştığımı da söyleyeyim. Benim çalıştığım yer kent arşiviydi. Aynı zamanda müzeydi burası. Bizim oraya da çok sayıda böyle dünyanın her yerinde araştırmacılar geliyor. Kent tarihini araştırmak isteyenler, özellikle de İzmir tarihine merakı olan insanlar oraya gelip araştırma yapıyorlardı. Ben de kurumun kütüphanesinde gelen araştırmacılara yardımcı oluyorum o dönemde. Bir gün birisi geldi, bir hanımefendi. Konuştuk, böyle bir araştırma yaptığını söyledi. Ona yardımcı olurken aksanlı bir Türkçesi var. Dedim siz nereden geldiniz? Dedi ben Amerika'da yaşıyorum. Orada doğdum, büyüdüm. İzmir'le ilgili araştırma yapıyorum. Onun için geldim. Biraz sohbet ilerledikten sonra şey dedim. Bana da Green Card çıktı. Amerika'ya yerleşmeyi planlıyorum ama bakalım dedim, hani mülakat süreçlerim var. Alıp alamayacağımı bilmiyorum. Sohbet ilerleyince babasının bir restoranı olduğunu söyledi. Öyle deyince benim gözler tabii çink parladı. Dedim ya senden şöyle bir ricada bulunabilir miyim? Yani mümkünse yapabilirsen Green Card'ı alabilmem için yüksek miktarlarda para göstermem lazım. Bunun dışında bir iş teklifi olursa dosyam kuvvetlenir. Böyle bir imkan var mı? Benim için sorun olmaz ama bir babama söyleyeyim dedi. Sağ olsun bana oradan böyle imzalı, kaşeli, noter onaylı bir iş teklifi gönderdiler. Yavaş yavaş tabii benim için kader ağlarını örüyor. Bir yandan da mülakat zamanı yaklaşıyor. O yüzden çok fazla masraf yapmamaya çalışıyorum. Yani elimdeki para çok tükensin istemiyorum. Para ne kadar yüksek olursa dosyam da o kadar kuvvetli olur diye düşünüyorum. Demiştim ya kader ağlarını örüyor diye. Yine örmeye devam ediyor. 2007 yılının Nisan ayları benim de mülakatımın işte olacağı dönem. O dönemde belki hatırlayanlar vardır. Böyle bir siyasi kriz dönemiydi. Cumhuriyet yürüyüşleri var. Büyük şehirlerde mitingler düzenliyorlar. İzmir'de olmuştu, İstanbul'da. Yüksek lisans yapıyorum aynı zamanda. Hocam aradı. Dedi ki Ankara'da bir yürüyüş var. Sen de katılmak ister misin? İlk önce ya hocam işlerim var katılamam falan dedim. Sonra bir anda aklıma geldi. Benim mülakatım var. Mülakat için de öncesinde Ankara'ya gidip doktor kontrolüne girmem lazım. Unganlar devam ediyor yani. Şimdi nasıl Unganlara gidiliyor ya, o dönem de aynı şekilde. Aa dedim, hem Ankara'ya gider yürüyüşe katılırım hem de gider doktor kontrolünü yaparım. O gün için bir randevu alabilir miyim diye doktorun ofisini aradım. Onlar da var dediler. Hemen rezervasyonumu yaptım. Hocayı tekrar arayıp dedim ki hocam ben de katılıyorum, geleceğim. Hani biraz yürüyüşte takıldıktan sonra hocama dedim ki ya hocam benim bir arkadaşım var Ankara'da. Onu bir göreyim geleyim dedim. Mecburen bunu yapmak zorundaydım. Hani parayı ne kadar yüksek tutarsam o kadar iyi diyorum ya. Hem gittim mitinge hem de bu işi hallettim özetle. Sonra mülakat zamanım geldi. Onunla ilgili de mesela ilginç bir hikaye anlatayım size. Mülakat öncesinde araştırıyorum ya. Forumlarda zaten insanlar konuşuyorlar. Diyorlar ki konsolosluğa gittiğinizde ödemeniz gereken bir para var. Önce zaten ilk numaranız yanar. Gider o parayı ödersiniz. Sonra bir daha çağırırlar. Belgeleri verirsiniz ve sonrasında da mülakata girersiniz diye. Ben gittim, oturdum, sıramı bekliyorum. Bir ışık yandı, gittim belgeyi verdim. Para istemediler. Sonra bir daha yandı numaram. Direkt mülakat görüşmesine gittim. Hatta düşünüyorum bir yandan ya bu para hikayesi acaba yalan mıydı, uyduruyorlar mıydı falan ama bir sürü insan da yazıyor orada. Tabii ben de parayı almadılar dedim. Devam ettim mülakata. Mülakatı hemen anlatayım nasıl geçtiğini, sonra o para konusuna döneyim. Mülakatta böyle yaşlı bir hanımefendiydi. Bana sordu, dedi ki sen tarih bölümü mezunusun. Bu aldığın iş teklifi yazısı aşçılık üzerinde. Sen bu aşçılığı yapabiliyor musun?
Neden böyle bir iş teklifi var? Biraz aslında şüphelenmiş anladığım kadarıyla. Dedim ki aslında yanlış yazmışlar. Ben aşçı değilim. Benim aile mesleğim pastacılık. Ben pastacılık işini biliyorum. Yani çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum. O yüzden gidince de o işi yapacağım orada. Sonrasında artık bakacağım, eğitimimle ilgili bir şeylere bakacağım dedim. Ha dedi, ben burayı biliyorum. Washington'da bir yerde. Daha öncesinde gidip yemek yemiş yani, öyle söyledi bana. Dedi ben burayı biliyorum. Orada umarım görüşürüz. Zaten o anda anladım bana Green Card verdiğini. Tamam dedi. Onayladı benim Green Card'ımı. Ben çıktım. Ankara'yı bilenler, konsolosluğun yerini bilenler bilirler. Kızılay'a doğru yürüyorum. O arada ben kafamdan kuruyorum. Aa, bu parayı almadılar benden. Masrafım düştü, azaldı. Ben bununla giderim bir bilgisayar falan alırım. Bilgisayara ihtiyacım vardı o dönemde. Ama hayallerim suya düştü. O yürüyüş esnasında bir telefon geldi konsolosluktan. Böyle böyle siz parayı ödememişsiniz. Lütfen gelin ödeyin diye. Tabii gittim paşa paşa ödedim. Ha, bana şu avantajı sağlamıştı o. Ola ki bana vize vermezlerse ben o parayı götürüp <laughs> vermezdim onlara. Neyse ki öyle bir şey olmadı. Vizeyi almış oldum.
Peki gelelim Amerika'ya ilk geliş sürecine. Hiç bilmediğin bir ülkeye kısıtlı İngilizcenle, hiç tanıdığın yok. Nereden neyi nasıl kiralayacağını bilmiyorsun. Neler yaptın, o ilk giriş sürecinden biraz bahset bize.
Vizem onaylandıktan sonra tabii buraya geldikten sonra ne yapılır, ne edilir diye araştırmaya başladım ama kısıtlı imkanlarla araştırma yapıyorsun. Hani şimdiki gibi bahsettim ya, forumlar yok, Facebook, böyle WhatsApp grupları yok. Hani böyle yerler olmayınca tabii imkanlar da kısıtlı. Şimdi insanlar bir tuşa basıyorlar, yapay zeka bile bir sürü sana cevap veriyor yani her konuda. O dönemde öyle değil. Sadece Yahoo grubu vardı. Yahoo mail adresiniz varsa o gruplara girebiliyordunuz. Orada ben Amerika grubunu buldum. Hem bazı bilgiler edinebiliyorsun hem oraya ilan verebiliyordun. İş ilanı olabilir, ev ilanı olabilir, her şeyi verebiliyordun. Ama ben evi oradan bulmadım. Yine tesadüf, hani sürekli şanstan bahsediyorum ya. Abi her şey hayatta bana göre şans. Biraz böyle kısmetiniz olacak. Tesadüfler de önemli burada. Hani demiştim ya belediyede çalışıyorum diye. Yine belediyeye araştırma yapmaya gelen Amerika'da doktora yapan bir arkadaşla tanıştım. Sonrasında da zaten kanka olduk onunla. Bayağı arkadaşlığımız ilerledi. Onur diye bir arkadaşım. Ona dedim ya benim orada bir adrese ihtiyacım varmış. Hani Green Card'ın geleceği, Social Security Card'ın geleceği bir adres. Böyle bir şeye yardımcı olabilir misin? Tabii ki dedi ya. Hani artık dost arkadaş olduk burada dedi. Sağ olsun o beni rahatlattı. Çünkü o da bir dert. O dönemde hiç tanıdığım yok. Nereden ne bulacağım bilmiyorum ki. Yani böyle tesadüfen insanlar gelmezse mümkün değil. Ben Amerika'ya gelemezdim. Adım bile atamazdım. Hatta muhabbetimiz o kadar ilerledi ki Onur bana Amerika'ya gelişle ilgili her türlü bilgiyi verdi. Arizona'da doktora yapıyordu ama çok gezgin bir insan. Amerika'nın birçok yerini de biliyor. Ben de ilk gelişimi New York'tan yapmak istiyordum. Hem biliyorsunuz filmlerde böyle çok görüyoruz yüksek binaları, Manhattan'ı falan. Biletler de daha ucuz. Daha uzak noktaları daha pahalıya gidiyorsun. Mesafe olarak kısa, en çok uçuşun olduğu lokasyon da New York. Dedim ki New York'a gideyim. Green Card vizesini aldıktan sonra buraya 6 ay içerisinde girmeniz gerekiyor.
Ben her zamanki gibi işimi sona bırakan biri olarak son günlere yakın girdim buraya. Yani 6. ayda artık buraya girdim. 2007'nin Ekim ayında ilk kez Amerika'ya giriş yaptım. 10 gün New York'ta, 10 günde Onur'un yanında Arizona'da kalmak üzere kendimi ayarladım. Tabii buraya gelirken İngilizcem yok. Nereden ev tutulur, nerelere gidilir hiçbir şeyi bilmiyorum. Hatta yani havaalanından çıktıktan sonra ne yapacağımı bile bilmiyorum. Onur yine o konuda da bana yardımcı oldu. Sağ olsun, burayı da daha öncesinden gezdiği için metro sistemini falan da bildiğinden, bilmeyenler için buranın metro sistemi bayağı karışıktır. O bana hangi hatta alacağım, hangi durakta ineceğim, nerede tekrar bineceğim falan hepsini böyle kroki şeklinde yazıp sağ olsun yollamıştı. Ev tutma konusunda da yine Onur yardımcı oldu. Bana öneri olarak bir ev tut demişti. Böyle burada sublet dedikleri insanların tatile giderken 10 günlük, 20 günlük evlerini bıraktıkları, kiraya verdikleri bir sistem var. Böyle bir yer ayarlayalım sana dedi. Araştırdı, bana bir yer buldu. Brooklyn'de bir yer. Ben çıktım, Amerika'ya geldim. Sıfıra yakın İngilizceyle ben o polis kontrolünden geçtim. Havaalanından çıktım. Daha sonrasında metroya bindim. Eve geldim. Ya dönem zaten şimdiki gibi değil. Akıllı telefon denilen şeyler daha yeni yeni çıkma arefesinde. Hani kimsenin elinde böyle yaygın olarak bulunmuyor. Benim de öyle bir telefonum yok. Sözlük var elimde ama şimdi sözlüğü karıştır, birine bir şey anlatmaya çalış. Zaten aksanlar farklı. Çok da hani aşina olmadığım bir dil olduğu için. Benim dilim bu arada Fransızcaydı yani tekrar hani onu hatırlatmak için söyleyeyim. Ondan dolayı hiç İngilizcem yok. Hani kimisi şey diyebilir ya o kadar yüksek lisans yapmışsın. Hani bilmiyor musun, hiç İngilizcen yok mu? Ben o halde Brooklyn'de adres arıyorum. Zaten memleket olarak da farklı bir memleket. Hani sokaklar farklı, binalar farklı, adresleme sistemleri farklı. Bir tane böyle bakkalın önünde siyahi bir arkadaşa sordum. Aslında o bölge de çok güvenli bir bölge değilmiş. Sonradan araştırınca işin rengini öğrendim ama bilmemek mutluluk. Ben 10 gün boyunca nerelere girip çıkmışım zaten. Şu anda beni oralara götürseler mümkün değil, gitmem. Arabayla bile girmem ama ben yaya, boynumda bir kamera, turist olduğum çok belli. Yani o şekilde girip çıktım her yere. Hatta bir gün bir tane böyle bir istasyonda indim, tren istasyonunda. Aman Allah'ım yani o kadar kötü bir istasyon ki her yerde büyük büyük fareler geziniyor. Yerlerde yatan homeless'lar bilmem kimler. Ben yine o kamerayla boynumda hiç umursamadan gezindim oralarda. Şimdi mümkün değil, girmem. Sonra ben New York'ta 10 gün boyunca gezdim. Sabah erken saatlerde kalkıp gecenin birine kadar New York'ta dolaşıyordum. Şu an mesela burada yaşıyoruz. Ben New York'u biliyorsam sırf o günlerde gezdiğimden biliyorum. Yani şu anda o kadar New York'u gezmiyoruz. Zaten aile olarak kimi zaman soğuktan, kimi zaman çocukların durumundan dolayı öyle çok gezemiyoruz. New York'a geldim. Tabii şimdiki gibi cep telefonları olmadığı için Buraya gelmeyi de kendimce böyle bir belgelemek istiyorum. Bir tane kamera alayım dedim. New York'u bilenler bilirler. Küçük küçük böyle elektronik malzeme satan, süs eşyaları satan yerler var. Bunları da işletenlerin büyük çoğunluğu böyle İtalyanlar. Bizim böyle üçkağıtçı tiplemeler var ya, tam onlardan. Sony'nin bir kamerası vardı, onu almak istiyordum. Bana sürekli onunla ilgili böyle fiyatını yükseltiyor. Bir şey söylüyor, bunu da eklerseniz fiyatı bu kadar, şunu da eklerseniz fiyatı bu kadar. Tabii ben araştırmaya devam ediyorum. Sonra büyük bir ünlü elektronik mağazasına gittim. Orada bütün hepsi içinde zaten uygun fiyatlı satılıyormuş. Bunlar var olan şeyi bölmüşler. Hepsini, bunu da alırsan üstüne şu kadar, bunu da alırsan üstüne bu kadar diye ekliyorlar. Özetle kendime bir tane kamera aldım. Boynumda kamerayla geziniyorum. Her yeri çektim. Tabii o kamera şu anda Türkiye'de olsaydı o görüntüleri de size burada gösterebilirdim. Nerede sincap gördüysem çekmişim. Ya çok ilginç gelmiş bana o dönemde. Şimdi kendi kendime gülüyorum. Hatta Meltem şu an kameranın arkasında halen bana gülüyor. Buraya gelmeden önce o bahsettiğim Yahoo gruplarından bir arkadaşla tanışmıştım. Sonra muhabbetimiz onunla da ilerleyince böyle artık son gün dedim ki gel, uzun zamandır hani sen özlemişsindir böyle Türk yemeklerinden. Gel beraber evde bir şey yapalım. Böyle bir tantuni mantuni bir şey yapalım dedim. Aa çok iyi olur, çok özledim falan dedi. Zaten kendisi de Adanalı. Onu davet ettim. Eve gelince benim o zamana kadar fark etmediğim bir şeyi fark etmiş. Çünkü çok dikkatli evi inceliyor, ne var ne yok diye. Ben açıkçası hiç öyle bir şey düşünmemiştim. Çünkü sabahın erken saatinde kalkıyorum. Gecenin bir yarısına kadar eve girmiyorum. Geldiğimde de zaten pestilim çıkıyor. Vurup kafayı yatıyordum. O ilk kez geldiğim eve böyle dikkatlice bakayım demiş. Ya dedi sen bunları gördün mü? Neyi gördün mü dedim. Bana böyle bir fotoğraflar, resimler gösterdi. Elle çizilmiş falan. Asılmış insanlar, şeytan figürleri, böyle satanizmle ilgili şeyler. Ya dedi ki bu satanist birinin evi herhalde falan dedi. Son gün artık sabaha kalkacağım, Arizona'ya gideceğim. Uçağım var. Beni orada böyle gerdi. Ya dedi ki ben bu evde duramam. Yani gideceğim ben bu evden dedi. Ne ettiysem de kalmadı, gitti. Sonra ben orada mecburen artık gözü kapatıp yatmak zorunda kaldım. Meğerse 10 gündür kaldığım ev bir satanistin eviymiş. Gider ayak da ürkütmedi değil. Zaten artık sürede bitmişti Allah'tan. İlk günler belki görseydim o 10 gün bana geçmezdi. Sonrasında da Arizona'ya uçtum. Ekim ayında New York soğuk. O soğuktan sonra Arizona'ya bir gittim. Günlük güneşlik. Her taraf sıcacık. İnsanlar kısa kollularla geziyorlar. Şortlarla dolaşıyorlar. Hem şaşırdım hem de iyi oldu yani. Soğuktan sıcağa gitmiş oldum. Arizona'ya Onur'un yanına gittim. Hem onu ziyaret etmek hem de orada bir vakit geçirmek istedim. Onur orada doktora yapıyordu. Dolayısıyla da sürekli üniversitenin içerisinde, kütüphanede, tam sınav dönemleri, akşamları da güzel bir kafe vardı. Oraya gidiyorlardı. Ben de onunla sürekli oradan oraya, oradan oraya gidiyordum. Orada da tabii farklı şeyler gördüm. Mesela ilk defa çok güzel bir kütüphaneye denk geldim. Üniversite kütüphanesi, şahane bir kütüphane. İçerisinde araştırma yapacakları için Yok yok, her şey var. Hatta bir şeye ihtiyacım vardı. Onu bile orada bulmuştum. Onur'un sınavı olmasına rağmen, vakti kısıtlı olmasına rağmen benim için de böyle hazırlıklar yapmış. Aldı beni birçok yere götürdü. Mesela Arizona'da en dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi çöl. Genellikle çöl iklimi. Bu New York, New Jersey böyle yeşillikler içerisindedir ya. Orası da böyle çalılık, bayağı kurak, kocaman kaktüslerin olduğu, böyle apartman boyunda kaktüsler var yani çok ilginç. Orada gezdik. Tabii çok fazla yapacak bir şey yok. Onur benim için sürprizler hazırlamış. Bekarım tabii o zaman. Şimdi Meltem karşımda ama hani bekar olduğum için rahatlıkla söylüyorum. Onur ilk defa beni orada böyle striptiz club'lara falan götürdü. Hayatımda hiç görmemişim. O da onu bildiğinden bana böyle bir sürpriz hazırlamış. Dedi ki bir yere gidiyoruz şimdi. Ben de merak içindeyim. Ben acaba dedim, bir restorana mı gidiyoruz? Böyle bir kulübe gittik. Hani ne olduğunu, ne gördüğümü anlatmayacağım ama ilginç bir şey var orada. Normalde hani böyle bir yer bizim ülkemizde olsa genellikle erkeklerin dolduğu, tıka basa dolduğu bir yer olur. Ama burada öyle değil. Kadınlar geliyor hani izlemeye, karı koca birlikte geliyor, annesi kızıyla geliyor. Bu da Amerika'ya ilk geldiğimde benim için ilginç bir deneyim olmuştu. 10 gün boyunca orada sağ olsun Onur beni güzelce ağırladı. Ondan sonra Türkiye'ye döndüm. İşte Amerika'ya ilk gelişim bu şekilde bir turistik gezi şeklinde olmuştu.
Peki bunca yıl neden yerleşmedin?
İlk sebep eğitimdi. Yüksek lisansım devam ediyordu. O bittikten sonra da doktoraya başladım. Bu süreç devam ettiği için de onu bitirdikten sonra yerleşeyim diye düşünüyordum. Bir yandan da Amerika'ya gidersem neler yapabilirim diye araştırıyorum. Buradaki yaşamı merak ettiğimden ve bunu deneyimlemek istediğim için de dedim bir iş bulayım. İş yerinden de ücretsiz izin alıp gider bir çalışırım. Bakarım durumlar nasıl, ona göre belki de istifa ederim, okulu da bırakırım, gelirim buraya yerleşirim. Böyle bir fikrim vardı ve yine o Yahoo gruplara yazarak aylık 3500 dolara bir iş buldum. Sene 2008. O dönemde burada pastacı bulmak da meseleydi. Yani doğru dürüst pastacı yoktu buralarda. Şimdi artık elini sallasan pastacıya değiyor. O dönemde olmadığı için uzaktan iş bulmak da kolaydı. Hani yazdığım zaman ben pastacıyım, iş arıyorum diye bana 3-4 kişi yazıyordu. Uçak biletini verelim gel, yatacağın yeri verelim, ekstra işte sana prim verelim, bilmem ne yapalım. Yani bir sürü böyle teklifler oluyordu. Şimdi artık öyle değil. Çalışmaya başladıktan sonra biraz biraz böyle sorgulamalar başladı bende. Çünkü burada böyle ciddi emek yoğun bir iş yapıyorum. Sabahtan akşama kadar ayakta durduğum, vücudumun çok yorulduğu bir iş. Doğal olarak Türkiye'deki işle kıyaslamaya başladım. Türkiye'de hafta sonları tatil, giriş çıkış saatleri belli olan masa başı bir iş yapıyorum. Aynı zamanda bildiğim işi yapıyorum. Bir de o dönemde dolarla Türk lirası arasındaki makas bu kadar açık değil. Türkiye'de aldığım maaşı dolara çevirdiğimde 2500 dolar gibi bir maaş yapıyor. Dolayısıyla 1000 dolar için bu kadar eziyet çekilir mi diye de düşündüm. Bir de üstüne üstlük çalışırken böyle bir 10 günlük hastalık dönemim oldu. Ciddi üşütmüşüm. Her yerde kar var.
Amerikalılar çıplak çıplak dolaşırken ben o kadar kalın giyinmeme rağmen hasta olmuşum. Alışmamışım tabii. O dönemde buradaki bireyselliğin ne kadar yoğun olduğunu hissettim. Yani Türklerle birlikte çalışıyorum. Normalde hani bizim Türk insanı nasıldır? Birisi hastalandı, ya ne oldu, ne ettin, bir çorba götüreyim şu adama falan der, değil mi? Çalıştığım yerden bir kişi bile aramadı beni. İşe gelmediğim için bile aramıyor. Bu adamın başına ne geldi, niye gelmiyor, bizim işlerimiz yarım kaldı. Bunun için bile arayan yok. Böyle bir bireyselliği de iliklerime kadar hissedince dedim ki hem maaş az, hem çok yoruluyorum, hem de burada kimsem yok. Başıma bir şey geldiğinde bana omuz verecek kimse yok. Ben de burada durmanın mantıklı olmadığını düşündüm. İznim bitince artık Türkiye'ye dönüp işime devam ettim. Burada sırtımı dayayacak birini bulana kadar, tabii ki Meltem Hanım'dan bahsediyorum. Öyle birini bulana kadar burada yaşamanın doğru olmadığına karar verdim. Bundan dolayı da yerleşmek istemedim.
Peki sana çok merak edilen sorulardan birini sorayım. 10 yıl boyunca Green Card'ı kaybetmeden nasıl girdin çıktın?
Bunu çok fazla cevaplamama rağmen hâlâ bu konuyla ilgili sorular geliyor. Tabii insanların kaygılarını anlıyorum. Birçok kişi bilip bilmeden bununla ilgili ahkam kesiyor. Ağzı olan konuşuyor ve insanlar da kaygılanıyor bu yüzden. Bana da çok kişi buraya giriş çıkış yaparken bazı şeyler söylemişti. Bilmediğim için böyle forumlarda insanların yazmalarından dolayı, biraz önce söyledim ya ağzı olan konuşuyor diye. Milletin lafına bakarak ben her 6 ayda bir buraya girip çıkıyordum. Sürekli masraf yapıyordum. Sürekli yer araştırıyordum. Hani kalacak yer bilmem ne. Bir de 6 ay çok çabuk geliyor. Bir anda bakıyorsun yine Amerika'ya geliş zamanım gelmiş ve her seferinde lanet okuyarak geliyordum. Ya yine geldi, yine geldi diye. Sonrasında karar verdim. Dedim ki ben 6 ayda bir değil, yılda bir kere girip çıkacağım. Başka başka böyle tevatürler var. Kimisi diyor ki 6 ayda bir girip çıkmazsan alırlar. Birisi diyor ki yok, yılda bir kere girip çıksanız yeterli. Ben o yılda bir kere girip çıkarsınız diyenleri dinlemeye karar verdim. Dedim ki bundan sonra yılda bir kere girip çıkacağım. Ve ondan sonra öyle hareket ettim. Hatta bazen öyle oluyordu ki son bir gün kala giriyordum buraya. Çünkü diyordum ki süreç ne kadar uzun olursa benim buraya giriş çıkış zamanım da o kadar uzamış olur. Tabii risk alıyordum kendi adıma. Bir sürü insan bir şeyler söylüyor. Bununla ilgili bir deneyim yok ortada doğru dürüst. Ben de ne olur ne olmaz diye kaygılanarak giriyordum. Her seferinde de uçakta muhakkak diyordum ki benim green card'ımı elimden alacaklar. Ha bu sefer alacaklar, ha bu sefer alacaklar diye diye 10-11 yıl geçti. Peki girişte ne oluyordu? Hani bu kadar süre girmiyordun sen buraya. Girişte ne diyorlardı? Girişteki polis memuru soruyor. Diyor ki neden sen bu kadar süre buraya gelmedin? Ben zaten doktora yaptığım için bir bahanem vardı benim. Diyordum ki öğrenciliğim devam ediyor. Doktora yapıyorum. O bitmeden buraya giremem. Diyordu burada yapamaz mısın? Gel burada devam et. Hayır diyordum. Bütün kaynaklar orada. Dolayısıyla orada yapmak zorundayım. O bittikten sonra geleceğim. Ne zaman bitecek? 2 yıl sonra bitecek diyordum örneğin. Her seferinde de yani dikkat et, eğer böyle devam edersen green card'ını kaybedebilirsin diye uyarıyorlardı. 10-11 yıllık süre boyunca da elimden almadılar yani. Artık benim şansım mıydı, geçerli bir bahanem olmasından dolayı mıydı bu bilmiyorum. Bilgi vermem gerekirse Geçerli bir bahaneniz varsa, bu eğitim olabilir, sağlık durumu olabilir, ailenizle ilgili bir durum olabilir. Geçerli bahaneniz varsa siz de buraya işte yılda bir kere girerek Green Card'ınızı koruyabilirsiniz. Hatta şu bilgiyi de vereyim. Green Card'ı biliyorsunuz 10 yıllık veriyorlar. 10 yıllık sürem dolmuştu benim. 11. yıla girmiştim. Green Card'ımın da süresi doldu. Yani tarihi geçti. Green Card yenileme sürecim vardı. Onu yaparken de yine ağzı olan konuşuyordu. Bana diyorlardı ki sen 10 yıllık Green Card'ını vatandaşlığa çevirmemişsin. Bir de üstüne üstlük buraya gelip çalışmamışsın. Amerika'ya vergi ödememişsin. Senin Green Card'ını bu sefer kesin vermezler. Sanki herkes meraklı, biliyor musun? Hani senin Green Card'ını vermesinler de gör gününü, yani ona benzer laflar ediyorlar. Ben yine araştırdım, hatta avukatlara sordum bu konuyu. Avukatların pek çoğu da bilmiyor yani. Muhtemelen şundan dolayı bilmiyorlar. Buraya zaten Green Card'lı gelmiş biri bu süre sonunda ya vatandaş olur ya da Green Card'la burada yaşamaya devam eder, vergi verir falan gibi nedenlerden dolayı avukatlar bu durumu bilmiyor. Yani böyle bir vakayla karşılaşmamışlar. Bana diyor ki avukatın bir tanesi, bu işleri hallet, hatta bana da bilgi ver. Birileri bana sorarsa ben bu konuyu da paylaşayım diye avukat böyle bir şey söylemişti bana. Anlayacağınız herkes bu konuyla ilgili bir şeyler söylüyor. Hiç de onların söylediği gibi değil. Özel durumunuz neyse doğruları söylediğiniz takdirde bir şekilde Green Card'ınızı elinizde tutabiliyorsunuz. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Giriş çıkışlar esnasında bana soruyorlardı hani ne konuda doktora yapıyorsun? Ben elimde öğrenci belgesiyle geliyordum. İngilizce olarak aldığım öğrenci belgesini onlara gösteririm diye elimde getiriyordum. Bunu söylememe rağmen bakın elimde öğrenci belgem var. Hiçbiri bunu talep etmiyor. Tamam, göstermene gerek yok deyip Amerika'ya girmeme izin veriyorlardı. Adamlarda beyan esas. Sen bir şeyi söylüyorsan onu doğru kabul ediyorlar. Yalan söylüyorsan zaten yalanın da bir şekilde bir yerde ortaya çıkıyor ya. O zaman zaten başın belaya girer. Dolayısıyla durumunuz neyse, eğer Green Card varsa elinizde, buraya da girme konusunda sıkıntılarınız varsa doğru neyse onu söyleyin. Adamlar bunu bir şekilde anlıyorlar. Bazen de şeyi soruyorlar. Girişte kaç gün kalmamız gerekiyor? Yani ben giriş çıkış yapacağım. Kaç gün kalsam yeterli olur? Ben bir gün bile kaldığımı biliyorum. Geldim, havaalanında indim ya. Bekledim havaalanında, tekrar binip geri döndüm. Bu çok sorun değil. Önemli olan sadece girmeniz. Girdikten sonra problem değil. Şunu bile yaptığım oldu. Amerika'ya girdim. Hemen Kanada'ya geçtim. Bütün iznimi Kanada'da geçirip tekrar Amerika'ya dönüp Türkiye'ye uçtum. Onu da yaptım.
Peki benim soracaklarım bu kadardı. Bize söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Tabii burada yaşadıklarımla ilgili anlatacağım çok şey var ama bu videoya sığması mümkün değil. Belki bir başka videoda bunlardan yine bahsederiz. O yüzden burada bitirelim istersen. Ne diyelim o zaman? Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.